Merhaba kıymetli dostlar. A'dan Z'ye çocuk eğitimi çekimlerine devam ediyoruz. Musa Hocam merhaba.
Merhabalar, e, kıymetli dostlar, merhabalar, hepiniz hoş geldiniz.
Evet. Birçok anne baba çocuğunu dünyaya getirdikten sonra bir kaygı başlıyor. Yavaş yavaş kaygı seviyeleri yükselmeye başlıyor. Nedir o kaygı? Öncelikle çocuğun sağlığı, beslenmesi, biraz daha yetişince eğitimi, biraz daha yetişince geleceğe hazırlama, bir aş sahibi yapabilme, eş sahibi yapabilme, ona iyi bir gelecek hazırlayabilme gibi. Bu şekliyle anne babaların devamlı bir kaygıları var. Musa Hocam dün okuduğum bir yazıda şöyle diyordu. Bir anne evladını karnında dokuz ayda büyütür ama öbür bu ömür boyu kalbinde büyütemez. Hiçbir zaman onlar büyümüyorlar. Yetişkin de olsalar anne babalar olarak onların kaygıları, onların gelecekleriyle ilgili her şey bizi derinden etkileyebiliyor. Ama şöyle bir durum da yaşanabiliyor. Biz çocuklarımızı yetiştirelim, daha iyi bir geleceğe hazırlayalım derken, onları hayata hazırlarken, hayatın zorluklarından korumaya hazırlarken bir şey göz ardı ediyoruz gibi geliyor bana. O da hayatı doya doya yaşamalarına engel oluyormuşuz gibi ya da bazı anne babalarda gördüğüm bu. Hayata hazırlamak önemli ama hayatı doya doya yaşamalarına engel olmadan çocuklarımızı hazırlayabilirsek harika bir işi başarmış oluruz. Evet, en son geçen hafta T harfinde kalmıştık, tutarlı olun demiştik, daha doğrusu bitirmiştik. Bu hafta T U harfine gelmiş olduk. Musa Hocam U harfiyle ilgili A'dan Z'ye bizlere neler tavsiye edersiniz bu hafta?
Evet, e, güzel girişiniz için teşekkür ediyorum hocam. E, gerçekten dokuz ayda bazen insan e, anne karnında büyütüyor çocuğu ama e, çocuk e, belki hani kendisi ölene kadar onun çocuğu hala çocuk olarak kalıyor. Hiçbir zaman büyümemiş oluyor. Bugün konumuz da tam bununla bağlantılı bir konu. U harfine geldik değerli dostlar. U harfinde diyoruz ki umut verin. Çocuklarınıza umut verin. Ee, umut e, insanı hayata bağlayan, yaşama bağlayan en önemli nedenlerden bir tanesi. İnsanın yaşam enerjisine ihtiyacı var. Bu enerjiyi vücut üretiyor, beyin üretiyor. Fakat beyin bu enerjiyi üretebilmek bilmek için bedenin, beynin bir nedene ihtiyacı var. O nedenlerden en önemlisi de onun gelecekle alakalı umudu. Umudu olduğunda hayata tutunabiliyor, umudu olduğunda hayat enerjisi üretilebiliyor değerli dostlar. Çocuklara umut vermek lazım ya da şöyle de söyleyebiliriz. Çocukların umutlarını kırmamak lazım. İşte bir şeyi başarmak istediğinde veya bir hedefi olduğunda, bir, bir yola çıktığında, evet hani sen bunun için elinden geleni yapabilirsin, başarabilirsin mesajını çocuğa vermek lazım. Diğer türlüsü daha hani tam tersi, hadi bakalım hani bir, bir dene bakalım nasıl olacak dediğimizde işte buna tam güvenmediğimiz mesajını vermiş oluyoruz. Veya daha kötüsü, ya sen ne anlarsın bundan ya, bırak şimdi bunları, bu senin başaracağın iş mi gibi dediğimizde e, çocuk e, ya denemekten vazgeçmiş olacak veya tam tersine size bir şeyleri ispatlama çabasına girmiş olacak. Ama her türlü sonuçta mutsuz olacak kıymetli dostlar. O yüzden e, çocukların hayata tutunabilmeleri için, hayattan lezzet alabilmeleri için, o yaşam enerjilerini üretebilmeleri için çocuklara devamlı umut verin. Nasıl umut vermek lazım? Gelecekle alakalı umut vermek lazım. Evet, şu anda bazen bazılarımız istemediğimiz süreçlerden geçiyor olabiliriz. İstemediğimiz sıkıntıları yaşıyor olabiliriz veya istemediğimiz başarısızlıkları yaşıyor olabiliriz. Bu, bu yaşadığımız şeyler de ümidimizi kırıyor olabilir. Şu mesajı vermek lazım. Şu anda içinde geçtiğimiz durumda, şu andaki zamanda belki zor dönemlerden geçiyoruz. Belki başarmak istediğimiz ama başaramadığımız bir durumu yaşıyoruz. Fakat bu hep böyle gitmeyecek. Ben inanıyorum, ben umut ediyorum. Gelecekte istediğimizi, istediğimiz şeyleri elde edeceğiz, istediğimiz noktalara ulaşmış olacağız. Veya yaşadığımız sıkıntılar, şu andaki sıkıntılar geçici sıkıntılar. Bunlar geçecek ve varmak istediğimiz nokta neyse o noktaya hep birlikte varacağız, hep birlikte mutlu olacağız dememiz lazım. Yoksa çocuklar hayata küsüyor. Yoksa çocuklar depresyona, hani çocukluk depresyonu diyoruz ya, çocuklar depresyona girebiliyor. İnsanı depresyona sokan en önemli nedenlerden bir tanesi de zaten odur kıymetli dostlar. Umutsuzluk, hani battım, bittim, bundan sonra hiçbir şekilde ne bileyim ben işler düzelmez, işler hiçbir zaman yoluna girmez gibi duyguya katı, kapıldığında evet insanın depresyona girmemesi içten bile değil kıymetli dostlar. Umut önemli. Umut hani fakirin ekmeğidir diyorlar. Tam böyle demiyorum belki ama umut e, yaşama tutunmak için önemli nedenlerden bir tanesi. Evet, umutla ilgili e, benim söyleyeceklerim bu kadar. Ekleyeceğiniz şey var mı İsmail Hocam?
Hocam şöyle aklıma geldi size anlatırken, öğrenilmiş çaresizlik dediğimiz kavram var psikolojide biliyorsunuz. Sanırım bu buradan kaynaklanıyor.
Evet.
Yani umut vermemekten ya da onun umutlarını kırmaktan kaynaklanıyor. Yetişkin olduğunda da çocuklarımız artık yapabilecekleri bir şeyi dahi yapamayacaklarını düşünüyorlar. Yani o zihinlerindeki engeller onun yapmak istediği şeyi yapmasına engel olabiliyor. Önemli bir konuydu bu da. Evet. Buyurun hocam, mikrofon sizde.
Ya, umudu yoksa niye çaba sarf etsin ki?
Devam edebiliriz.
Yani olmayacağını düşünüyorsa, başaramayacağını düşünüyorsa, geçmeyeceğini düşünüyorsa, düzelmeyeceğini düşünüyorsa ne için çaba sarf etsin?
Evet.
O çabada hani sebat dediğimiz mesele var bir de. Neden sebat etsin? Çünkü zaten olmayacak. Evet.
Ü harfine mi geldik?
Evet, yani ilave edeceğiniz şeyler yoksa Ü harfine geldik.
Ha, yok mu?
Kıymetli dostlar, Ü harfinde de söylediğimiz şu: Üzüntülerini ve sevinçlerini paylaşın. Bunlar birer vesile. Ne için vesile? Aslında insanların sevdikleriyle, dostlarıyla, eşiyle ve çocuklarıyla kendisine, birbirlerine daha yakınlaşmaları için birer vesile. Bu vesileleri kesinlikle kaçırmamak lazım. Siz çocuklarınızın üzüntülerini onunla birlikte paylaşırsanız, başarısızlıklarını onunla birlikte paylaşırsanız çocuk kendisini size daha yakın hissedecek. Aynı şekilde evet ya beni destekleyen ailem var duygusunu yaşamış olacak. Dolayısıyla güven duygusu pekişmiş olacak. Evet, ben nasıl bir problem yaşarsam yaşayayım, ailem benim arkamda veya benim yanımda. Her türlü bana destek olurlar, her türlü benim yanımda olurlar duygusunu yaşadığında işte daha girişimci çocuk olmuş olacak. Aynı şekilde sadece bu üzüntüler değil, sevinçlerini de paylaşmak lazım. O mutlu olduğunda onun mutluluğuyla mutlu olmak lazım. Ya da çevirip şöyle söylemek lazım belki. Ya da şöyle algılamak lazım bunu. Onun mutlu olduğu için mutlu olmak lazım. O mutlu oluyor. Yani yaptığı bir şey var, başardığı bir şey var. Mesela arkadaşıyla arası bozulmuştu. Arkadaşıyla arası düzeldi ve mutlu oldu çocuk bundan. Çocuk mutlu olduğu için siz mutlu olun. O arkadaşı belki hani çok bazen arkadaşlık yapmak istemediği birisi bile olsa. Sonuçta çocuk mutlu oluyor, çocuğunuz mutlu oluyor. Benim mutluluğumu ailem benimle paylaşıyor. Bu ne demek? Ailem benden birisi. Bu neyi sağlar? Ailemle olan aramdaki o mesafenin daralmasını, aramızdaki o e, bağın daha güçlenmesini sağlar. Bu tür e, yaşantılar işte aile bağlarını güçlendirmek için birer vesile kıymetli dostlar. Hem üzüntüler böyle, hem kederler böyle, hem de aynı şekilde sevinçler böyle. Kesinlikle bunları atlamamak lazım. O yüzden hani o Yıl dönümleri vardır ya, doğum yıl dönümü falan gibi yıl dönümler vardır. Bunlar da birer vesile. Bu vesile olarak bakmak lazım. Ne için vesile? İşte aramızdaki sevginin, merhametin, şefkatin, o bağların güçlendirmenin birer vesilesi. Bu vesileleri atlamayıp çok iyi değerlendirmek lazım kıymetli dostlar. Evet İsmail Hocam.
Hocam yetişkinlikte de böyle değil mi zaten? Yani yetişkinler için de sevinçler paylaşıldıkça daha da artıyor, üzüntüler paylaşıldıkça daha da azalıyor. Hatta biz genelde bir problem yaşadığımız zaman ya da bir üzüntü yaşadığımız zaman genelde ne yaparız insan olarak? Sarılırız birbirimize. Bu evrensel bir şeydir. Birçok ülkede, birçok e, toplumda böyledir. Sarılırız. O sarılma esnasında bile bizim bazı hormonlar devreye giriyor. Bazı hormonlar salgılanıyor vücudumuzda. O üzüntüyü azaltacak e, durumlar meydana gelebiliyor. O yüzden önemliydi. Evet. Üzüntülerini ve sevinçlerini paylaşın dedik.
Aynen dediğiniz gibi. Evet.
Var mı ilaveniz?
Aynen dediğiniz gibi hocam. Yani çok hani canı sıkıldı, morali bozuldu, çocuk ağlıyor, üzüldü. Hani bir şöyle bağrımıza basıp orada işte ona akıl vermek, öğüt vermek değil. Sadece onu anladığımızı ona hissettirip, işte belki hani bağrımıza bastık. Evet çok üzüldün, canın acıdı, işte moralin bozuldu. Şu anda hiç keyfin yok. Tamam anlıyorum seni. Mesajı vermek, bir saçını okşamak, bir sırtını sıvazlamak yeniden hem size güven duymasını sağlayacak hem hayata güven duymasını sağlayacak. Yeniden ayağa kalkması için işte hani enerji üretmesine vesile olmuş olacak bunlar. Bunlar çok değerli hareketler. Ama orada hani altını şunun altını çizmek lazım. Orada akıl verilmeye ihtiyacı yok. Öğüt almaya ihtiyacı yok. Orada sadece sizin tarafınızdan anlaşılmaya ihtiyacı var. Annem beni anlasın. Şimdi öbür türlü hani olumsuz bir şey yaptığında şu korkuyu yaşaması da mümkün. Eyvah şimdi bir fırçada babamdan yiyeceğim. Eyvah şimdi bir fırçada annemden yiyeceğim. Veya diğer türlü yani hani insanlığın en büyük problemi bence yani anlaşılmama problemi. Beni bir türlü anlamıyorlar. Yani bunu niye yapamadığımı, bundan dolayı neden üzüldüğümü veya bunu neden bu kadar istediğimi, elde ettiğimde neden bu kadar sevindiğimi bir türlü anlamıyorlar. E, anlaşılmama işte hani sorduğunuzda beni anlamıyorlar cümlesi arkasından geliyor. Ona onu anladığımızı e, belirtmemiz lazım. Bu mesajı ona vermemiz lazım kıymetli dostlar.
Şöyle bir şey hocam. E, diyelim ki e, üzüntü nedir? Duyguyla ilgili bir durumdur. Orada kişi ya duygusal bir do- boşluk yaşıyordur ya da duygusal bir yoğunluk yaşıyordur. Siz ona akıl vermeye kalkarsanız duygusal boşluk yaşayan birisine o hiçbir tesir etmez. Anlaşılmadığını düşünür. Ben şuna benzetiyorum. E, karnı aç birisine su vermek gibi. Yani onun ihtiyacı olan karnına bir şeyler, midesine bir şeyler girebilmesi. İhtiyacı olan o anda su değil. Farklı şey veriyorsunuz. E, bu kez de ne oluyor? İhtiyacı giderilmemiş oluyor. Evet, çocuğun ihtiyaçlarının giderilmesi, o duygusal boşluğu yaşamaması, o duygusal taşkınlığın azalması adına üzüntülerini paylaşmak, sevinçlerini paylaşmak önemli.
Ya en yakını hocam, çocuğun en yakını kendi ailesi, kendi annesi, kendi babası.
Evet hocam.
Kendi annesi babası tarafından bile e, anlaşılmadığını düşünen çocuk ne yapsın, nerede doyursun bu ihtiyacını? Bu sefer bakıyorsunuz bu ihtiyacını doyurmak için farklı arkadaşlıklar edinmeye çalışıyor. İşte babasının yerine koyduğu bir birisiyle e, arkadaşlık kuruyor. Annesinin yerine koyduğu birisiyle arkadaşlık kuruyor. Daha ileriki yaşlarda da işte babasının yerine koyduğu birisiyle evleniyor. Annesinin yerine koyduğu birisiyle evleniyor. Neden? Çünkü kendisini anlayacak birisine ihtiyacı var. Ya onu söylüyor yani. Beni bunun gibi anlayan hayatımda başka kimse olmadı diyor. Hani neden bunu seçtin diye, neden bununla evlendin diye sorduğumuzda evet diyor yani böyle. E kız da aynı şeyi söylüyor, erkek de aynı şeyi söylüyor. Evet. İsmail Hocam.
Bittiyse diğer harfe geçebiliriz hocam.
Evet, geldik bir sonraki harfe kıymetli dostlar.
O zaman
V harfi.
V harfine.
Evet.
Evet.
V harfine geldiğimizde şunu söylüyoruz. Verdiğiniz sözleri tutun. Söz verin demiyoruz. Ya söz vermeyin veya söz veriyorsanız verdiğiniz sözü mutlaka tutun. O yüzden söz verirken değerli dostlar bonkör davranmayın diyoruz. Hani her türlü tamam ya hallederiz, tamam ya yaparız falan diye böyle hani yağıp gürlüyor bazen insanlar. Yağıp gürlemek kolay fakat daha sonra verdiğiniz sözleri tutamadığınızda söylediğiniz sözlerin anlamı kalmıyor. Söylediğiniz sözlerin kıymeti kalmıyor. Yine güven mevzuna geliyoruz. Hani dönüp dolaşıp geldiğimiz nokta orası. E, ailesine olan güveni kırılmış oluyor. Hani evet evet hani söyle söyle sen ben hani biliyorum ben falan meselesine geliyor durum. Şunu söylüyoruz. Yani bol bol sözler vermeyin, bol bol vaatler vermeyin. Fakat bir şeyi vaat etmişseniz, bir şeyin sözünü vermişseniz onu mutlaka yerine getirin. Mutlaka yerine getirin. Bazen şu olabiliyor. İşte ne bileyim bir söz verdiniz, sana ay sonunda şunu alacağım dediniz veya işte ne bileyim ben notların şöyle olursa şöyle bir ödül alacağım dediniz. Fakat tam o sırada o söz verdiğiniz şeyi alabilecek maddi imkanınız olmadı. Olabilir. Söylemek lazım. Evet, aklımda sana şu sözü verdim. Bunu sana mutlaka alacağım. Şu anda hani imkanım sınırlı fakat ilk fırsatta bunu mutlaka alacağım demek lazım. Ve, ve bazen, bazen şu oluyor. Sizin verdiğiniz bu sözü çocuk unutmuş bile olsa aradan üç ay geçti mesela, yapamadığınız bir türlü. Bir gün sürprizle çıkıp çıka gelip evet sana bu sözü vermiştim. Evet sözümü tutuyorum ben, tebrik ediyorum neyse o başarından dolayı. Bu da söz verdim hediyen. Bu da söz verdim ödülün. Şimdi o söz vermek hani hep ödülle hediyeyle ilgili olmayabilir. Yani beraber bir şey yapacağınızla alakalı söz vermiştiniz. İşte hani şunları şunları şöyle yaparsan İşte seninle oturup şu oyunu oynayacağız dediniz. E bu da bir söz vermektir. E diğer türlüsü verdiğiniz sözü tutmadığınızda hangi hale düşmüş oluyorsunuz? Aldatan olmuş oluyorsunuz. Kandıran olmuş oluyorsunuz. Yani çocuğu kandırmış oluyor. Çocuğu aldatmış oluyor. Çok ağır bir durum yani. Çok, çok çocuk için çok zor bir durum. Ebeveynleri tarafından aldatıldığını hissetmek, kandırıldığını hissetmek. E peki hani bir, bir önceki programlarda söylemiştik. E, çocuk e, evde hangi atmosfer varsa üzerine o koku siniyor. Şimdi ben verdiğim sözü tutmuyorsam, ben çocuğu kandırıyorsam e, çocuk bunu öğrenmiş oluyor benden. E, bir süre sonra o da beni kandırmaya başlayacak, o da beni aldatmaya başlayacak veya sadece beni değil arkadaşlarını kandırmaya, aldatmaya başlamış olacak. Karakterini bu etkileyecek. O yüzden hani bol bol öyle bol keseden sözler vermek şart değil. E, o çok kolay, işin kolay kısmı ama verdiğiniz söz neyse verdiğiniz sözleri mutlaka tutun ki size güvenen bir evladınız olsun. Bu size güvenen evladınız size güvendiği için kendini yarı yolda kalmış gibi hissetmesin, desteklenmiyormuş gibi hissetmesin, kandırılmış gibi hissetmesin kıymetli dostlar. İsmail Hocam, ilaveleriniz var mı?
Çocuklar için söylenir ya hocam, çocuklar kulaklarından değil gözlerinden beslenirler diye. E, çünkü ne kadar kulağa nasihat verirseniz verin, söz vermeyle ilgili, dürüst olmakla ilgili, her türlü doğrulukla ilgili.
Evet.
Ama çocuklar ona değil, sizin yaptıklarınıza bakıyorlar, gözlemlerine bakıyorlar, gözledikleri şeylere bakıyorlar ve buna göre şekilleniyorlar. Buna göre o az önce ifade ettiğiniz koku üzerine o koku siniyor, gözlerinden siniyor daha doğrusu. O yüzden e, hani e, daha önceki programlarda bahsettiğiniz söz ve eylem tutarlılığı, tutarlılık konusunda yani istediğiniz kadar söyleyin, yani onun bir tesiri olmuyor çocuğa.
Evet.
E, çocuk gözlemliyor, gözlemlediği şeye göre hareket ediyor, ne görürse.
Evet, kesinlikle.
Evet hocam, bu da önemli bir konuydu. Ee, var mı ilaveniz? Yoksa yeni harfe geçecek misiniz?
Bir sonraki, bir sonraki harfe geçmek istiyorum. Evet. Geldik Y harfine.
Y harfi.
Y harfine kıymetli dostlar. Y harfinde söylediğimiz şu. Yanında olduğunuzu hissettirin. Yanında olduğunuzu. Kimin yanında olduğunuzu? Evladınızın yanında olduğunuzu. Yani her ne olursa olsun ben senin arkandayım, ben senin yanındayım, ben sana destek oluyorum mesajını iletmek lazım. Yine hani dönüp dolaşıp geldiğimiz yer, yine güven meselesine geliyoruz burada. Güven duyabileceği bir ailesinin arkasında olduğunu hisseden çocuk daha emin adımlarla ilerleyecektir. Kendisine daha güven duyacaktır. E kendisine güvenen çocuk, işte hani hayat enerjisinden bahsetmiştik ya, o enerjiyi üretmek için nedenlerinden bir tanesi daha yerine gelmiş olacak. O zaman daha motiveli bir şekilde o hani çalıştığı şey neyse daha motiveli bir şekilde ona çalışmış olacak. Çünkü şunu bilecek, başarsa da başaramasa da Bir şeyi yapsa da yapamasa da her türlü yanında olan ailesi var. Bir karar aldığında o karar doğru da olsa, o karar hatalı da olsa, bazen yanlış da olsa her zaman güvenebileceğim bir ailem var. Ne olursa olsun dertlerimi paylaşabileceğim, her türlü sıkıntımı anlatabileceğim ve destek alabileceğim ailem var benim yanımda. Üzüntülerimde yanımda, kederlerimde yanımda, kırılganlıklarımda yanımda. Hep yanımda olan bir ailem. Böyle güçlü bağlarla birbirimize bağlı olduğumuz bir ailem var. O çocuk evet gerçekten hayata da güvenle bakmış olacak. Çünkü düşsem de beni kaldıracak ailem var duygusunu yaşıyor olacak. Başardığımda benim sevinçlerim benimle paylaşacak. Bu konuda da benim yanımda olacak ailem var. O zaman yanlış yapmaktan da korkmayacak çocuk. Hata yapmaktan da korkmayacak çocuk. Daha atılgan, daha cesur, daha girişken bir evladımız olmuş olacak. Ve küçük yaşlardan itibaren bu karakterle büyüyen o çocuk yarınki yıllarında, yarınki yaşlarında daha cesur ama emin kararlar almış olacak. Kendini daha iyi tanımış olacak. Neden kendini daha iyi tanımış olacak? Çünkü deneyimleri artmış olacak. Deneyimlemeden, deneyimleme fiilinden korkmamış olacak. Bir sürü şey deneyimleyecek. O deneyimlediği şeylerin içinde kendisini bulacak. Kendisini bulduğunda, yani hani kendini gerçekleştiren insan diyoruz ya, işte kendini gerçekleştiren bir evlat olmuş olacak. Neden? Çünkü denemekten korkmuyor olmuş olacak. Cesur olmuş olacak. Ve insanlar hani deneye deneye yani. Deneye deneye kendisini tanımış olacak. Deneye deneye neleri yapıp neleri yapamadığını fark etmiş olacak. O zaman kendisi için en iyisine ulaşmış olacak. Ve kendisi için en iyisine ulaştığında yanında ailesini görecek. Yakınında ailesini görecek. Ona destek olan ailesini görmüş olacak. Evet, bu desteği olmadığı için aslında yetenekli olduğu halde, aslında becerikli olduğu halde, aslında zeki olduğu halde, daha iyi şeyleri başarabileceği halde çok böyle yerinde sayan, o e, girişimlere çekindiği için girişimlerde bulunamayan bir sürü insan var, bir sürü evlat var. Bunlara da hani yazık yani potansiyelini gerçekleştiremiyor. Dolayısıyla kendisini gerçekleştiremiyor. Neden? E, cesur değil, atılgan değil. Neden atılgan değil? Ona destek olan yetişkin yok. O desteği hissedebileceği ailesi arkasında yok.
Evet, her türlü yanında olduğunu hissettirin kıymetli dostlar. Hem sevinçlerinde hem üzüntülerinde. İsmail Hocam.
Hocam bir çocuk için şu müthiş bir duygu olsa gerek. Özellikle de ergenler için. Ben ne yaparsam yapayım ya da yanlış bir şey yapmış olsam bile ailem arkamdadır. Beni doğruya ulaştırmak için, doğru yolu bulmam için destekleyeceklerdir. Her daim yanımdadırlar gibi bir duygu bir çocuk için müthiş bir duygu olsa gerek.
Evet, çok kıymetli. Evet, çok kıymetli, çok değerli. Yani korkmayacak çocuk o zaman yani. Korkacağım bir şey yok. Benim arkamda ailem var. Tabii bunu hani şöyle de algılamamak lazım. Yani hani ben ne yaparsam yapayım beni affedecek ailem. Yani kastettiğimiz o değil. Ama beni destekleyecek yani. Düştüğümde elimden tutup beni kaldıracak ailem var. Ve bir şey söyleyeyim yani buna her yaşta ihtiyaç var. Hani sadece çocuk değil, yetişkin yaşta da buna ihtiyaç var. O desteğini hissettiren baba her zaman kıymetlidir. O desteğini hissettiren anne her zaman kıymetlidir ve her yaşta, her yaşta insana güç verir. İşte hani anne babalara sesleniyorum. Kendi yaşınızda bakın yani. Arkanızda o destek varsa emin olun yani başarabileceğinizin en iyisini başarmışsınızdır. Başarmak için gayretiniz devam ediyordur en azından. Pes etmemişsinizdir, bıkmamışsınızdır. Ama o arkasında desteğini hissedemeyen çocuk belki denemek için bile böyle cesaretini toplayamamıştır. Niye? Ya bir şey olursa yani, ya yapamazsam, ya başaramazsam. O ya yapamazsam, ya başaramazsam düşüncesinden dolayı birçok şeyi denemek için bile çaba sarf etmeyecektir. Denemek için bile böyle bir girişimde bulunmayacaktır. Evet.
Evet Musa Hocam, alfabemizin yirmi sekizinci harfi Y harfiydi. Buraya kadar geldik ama zamanımız da azaldı. Her başlangıcın bir sonu mutlaka var. A harfinden başlamıştık. Buraya kadar geldik. E, Z harfini derim ki önümüzdeki haftaya bırakalım. E, hem bir genel toparlama yapmış oluruz. Genel bir değerlendirme yapmış oluruz. E, YouTube kanalında paylaştığımız zaman alta yorumlar oluyor ya da özelden soru soranlar oluyor. Hem de genel anlamda bu seriyle ilgili A'dan Z'ye çocuk eğitimi konusuyla ilgili genel sorulara cevap vermiş oluruz diyorum. Ne dersiniz?
Evet, e, güzel. Son harfimiz Z harfi. O zaman hani e, izleyicilerimiz merakla beklemiş olsun. Merakla bekleyeceklerini umalım. E, Z harfini önümüzdeki e, programda e, uzun bir şekilde anlatmış olalım. Bir programa sığdırırız diye düşünüyorum Z harfini. Ve e, son bir toparlamayla A'dan Z'ye kadar gelmiş oluruz İsmail Hocam.
Ondan sonra da başka konularla ilgili, başka serilerle ilgili çekimlerimize devam edeceğiz. Sizlerden gördüğümüz destek bizi güç veriyor. Bizi desteklediğiniz sürece, sosyal medya hesaplarımızdan takip ettiğiniz, yorum ve beğeni yaptığınız sürece biz de sizler için elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce çekimler yapmaya devam edeceğiz sevgili dostlar, kıymetli dostlar. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna...
Güzel pro-, güzel projeler var aklımızda, güzel konular var aklımızda.
Efendim hocam? Evet, evet.
Şimdiden böyle bir ufak.
Güzel projelerimiz, çekimlerimiz olacak inşallah.
Evet.
Bir programımızın daha böylelikle sonuna gelmiş olduk. Tekrar sosyal medya hesaplarımızı hatırlatıyoruz ve hepinize sağlıcakla kalın diyorum. Görüşmek üzere.
Evet, hoşça kalın kıymetli dostlar. Sağlıcakla kalın. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere.